Triple İşbaşında'dan herkese merhaba. Ben İlhan. Bugün sizinle yepyeni bir video çekimiyle karşı karşıyayız. Bugünkü videomuzun içeriği soru çözümü olacak. Ee, şekildeki soru iki bin on dokuz yılı TÜBİTAK Olimpiyatları fizik dalındaki ilk sorudur. Ve şimdi başlayalım. Şekilde gösterilen elektrik devresinde paralel kondansatörler sırasıyla birincisi dört farad, ikincisi altı farad, üçüncüsü on iki farad, dördüncüsü sekiz farad ve devredeki elektromotor kuvvet on iki volttur. Sırasıyla C bir'in mesafesi yarıya indirilecekmiş. Aradaki mesafe D, yani iki D ise D, D ise D bölü iki, her neyse. C ikinin arasında da plakalarla aynı alana sahip ama kalınlığı plakalar arası mesafenin üç bölü dört olan bir metal bir tabaka yerleştiriyor. Bu işlemler için yapılması gereken toplam iş nedir? Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ne dedik? E, mesafe yarıya indirecek. C eşittir E sıfır çarpı A bölü D'ydi. Eğer ben bu mesafeyi yarıya indirirsem C iki katına çıkar. Yani şöyle ki C bir eşittir dört farad'tı. C bir üssü diyelim sekiz farad olacak. Şimdi C iki kondansatörün plakaları ile aynı alana sahip ama kalınlığı plakalar arası mesafenin. Yani şöyle ki şöyle iki kondansatör düşün. Aradaki mesafe dört D olsun. Aynı alana sahip ama üç bölü dördü kadar şu kadarlık bir metal yerleştirirsem bunun alanı D'ye düşer. Yani gördüğünüz üzere dörtte birine düşmez mi? Aradaki D. O zaman C iki için biz ne demişiz? altı farad. C iki üssü için ne diyeceğiz? yirmi dört farad. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi devam ediyoruz. Şimdi ilk şeyden başlıyoruz. İlk e, enerjimizi ölçeceğiz. Sonra ikinci enerjimizi ölçeceğiz. En sonunda bunların farkını alıp cevabı bulacağız. Şimdi başlayalım. C bir dört farad. Şuraya yazalım. C iki C üç. C iki altı on iki. Bunlar yan yana olduğu için altı ile on ikiyi ne yaparız? Ee, normal elektrik devresinde paralel bağlı dirençler gibi yapacağız. Yani e, pardon, aynen paralel bağlı gibi. Bunların yan yana paralel ama paralel olanları da seri gibi alacağız. Şimdi altı ile on iki, altı kere on iki yetmiş iki. Bunun taktiği şudur. altı çarpı on iki bölü altı artı on iki. Bunun ikili şeyde taktiği budur. yetmiş iki bölü on sekiz dört. Yani bunların ikisi ilk başta dört. Tamam mı? Devam ediyoruz. Aşağıda neyimiz var? C dört sekiz var. dört sekiz daha on iki. on iki ile dört yan yana. on iki ile dört yan yanaysa on iki çarpı dört bölü on iki artı dört. Ne çıktı? üç farad. Değil mi? Toplam. Yani C eş üç farad ilk, ilk konumda. Şimdi buradan devam ediyoruz. Elektromotor kuvvet neydi? on iki volt. Bizim enerji için iki formülümüz vardı. E eşittir Q çarpı neydi? V bölü iki idi. Biz bu V'yi ne yapıyorduk? Q kare bölü iki C yapıyorduk istersek. Veyahut ee, V kare C bölü iki de yapabilirdik. Biz ikincisini tercih edelim. Hem V'yi hem C'yi biliyoruz. C eş üç. V neydi? on iki. on ikinin karesi yüz kırk dört. yüz kırk dört çarpı üç bölü iki. Ne çıktı arkadaşlar? Böldük. yetmiş iki. üç ile çarptım. iki yüz on altı. Demek ki birinci konumdaki enerjimiz neymiş? iki yüz on altı. Zaten delta V yapılması gereken toplam iş E iki eksi E bir'dir arkadaşlar. Şimdi biz E biri bulduk. Öyle daha iyi göstereyim. Şimdi sırada E ikiyi bulmamız lazım. E ikiyi nasıl bulacağız? Hemen şimdi C bir değişti ya. C bir yerine sekiz F yazdık. C iki C üç. C iki yerine yirmi dört farad. C üç yerine ne yazacağız? Yine aynı kalacak. on iki farad. yirmi dört ile on iki yan yanayken yirmi dört çarpı on iki bölü otuz altı. Ne çıkar? yirmi dört artı on iki yani. E, bu böldük. otuz altı, üç, iki, on iki kere iki, sekiz. sekiz farad yukarısı. C dört ne? sekiz farad. sekiz kere sekiz, sekiz, sekiz daha on altı. Aşağıda on altı ile sekiz şimdi. on altı çarpı sekiz şöyle bölü on altı artı sekiz. Ne çıktı? yüz yirmi sekiz bölü yirmi dört. Bu kesirli bir ifade çıkıyor gördüğünüz gibi. Kesirli ifade görünce pes etmeyelim arkadaşlar. yüz yirmi sekiz bölü yüz yirmi, yüz yirmi sekiz bölü yirmi dört. Bunu sadeleştirelim. Neye bölebiliriz en fazla? sekize bölersek on altı bölü üç kaldı mı? Kaldı. C eş üssü neymiş? on altı bölü üç. Şimdi ikinci konudan devam ediyoruz. E iki bulmak için V kare C bölü iki. Bu sırada V'miz değişmiyor. Şimdi devam edelim. V karemiz neydi? on iki. on ikinin karesi yüz kırk dört çarpı on altı bölü üç bölü iki. Devam edelim. yüz kırk dördü ikiye böldüm. yetmiş iki. yetmiş ikiyi üçe böldüm. yirmi dört. He, şimdi ne oldu? yirmi dört çarpı on altı kaldı. yirmi dört çarpı on altı ne çıktı arkadaşlar? yirmi dört kere on iki yüz kırk, yirmi dört kere altı yüz kırk dört, üç yüz seksen dört. Neydi? Şuraya gelelim. E ikimiz üç yüz seksen dört eksi E birimiz neydi? iki yüz on altı. Ne çıktı arkadaşlar? on dörtten altı çıkar sekiz falan filan arkadaşlar. yüz altmış sekiz joule. Cevaplara bakıyoruz. Öyle bir cevabımız var mı? Evet var arkadaşlar. Cevap B şıkkı.